Merhabalar arkadaşlar, benim adım Murat Mert, soyadım Ersözlü. Bugün sizlerle birlikte Stanley termoslar hakkında konuşacağım. Bende iki modeli var ama ben bunu babama verdim kullanmadığım için. Bunu ben kendim kullanıyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar önceden elimde bu Quencher serisi vardı ama size de bilgilendirme olması için çekiyorum diye. Ama sonra sipariş ettim arkadaşlar. üç günde çabucak geldi ama sıkıntılar var. Belki göremiyor olabilirsin. Şurada çizikler falan var. Bir de hiç ya pat pat diyorum ben onlara. Köpeğe sarılmamış diyelim. Buradaki logoda da kalkıklık var, bozukluk var. Belki orijinal olmayabilir, bilmiyorum. Ama bunun orijinal olduğuna dair barkod var, lisansı var. Bu orijinal ama bunun orijinalinden emin değilim. Bir de ekstra olarak bu akıtma yapmıyor bu model ama bu akıtma yapıyor. Ben bir akıtma set aldım. üç tane. Hatta onun üç tane setliydi. iki taneli geliyordu. Burada da açmalı bir paket daha var. Bunlar eskirse koparsa diye bunun bir tane daha var. İkili gelmişti zaten. Şöyle üç tane parça var arkadaşlar. Bu ortada bir yere takılıyor. Bu da ağzına takılıyor şu içmelik için. Bu da işte şuradaki yere takılıyor. Bunu üçlü set almıştım. Bunu, ben bunu e, oruç zamanında almıştım arkadaşlar. İşte dediğim gibi akıtma yapıyor ama soğukluk konusunda diyecek bir sözüm yok. Gerçekten güzel soğuk, soğuk tutuyordu. Yani neredeyse bir buçuk gün buzları kalıyordu. Yani ben içmemiştim, beklemiştim. Bir buçuk gün buzları kalmıştı. Tamam, bunu bir kenara koyalım ama bunun orijinal olup olmadığını bilmiyorum. Bunu babama verdim ben arkadaşlar. Gelelim bu benim termosuma. Bu termosun rengini ben aşırı severek aldım. Aslında siyah almak istiyordum ama mavisi kalmıştı. Ben de mavisini alayım dedim. Stokta yok. Bu mavisini aldım. Zaten geçen videoda açılımı yapmıştık size, kutu açılımı. Ben bir test ettim. Koydum buzları arkadaşlar. Şu an sabaha kadar buzlar duruyordu. Şu, e, şu anda içinde var, soğuk su var. Ama buz yok şu anda içinde. Burasını kapattığım zaman akıtma yapmıyor. Böyle açılır kapanır bir şekilde. Böyle tutma yeri var. Bu çok güzel. Aynı bundaki gibi aynı görevleri görüyor. Ama bunun kullanması daha pratik. Ben bunu bir de okula da götürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hem daha güzel. Yani alacak olursanız bunu almanızı tavsiye ederim. Ama illa diyorsunuz ki akıtsın, bana ne, yani kullanırım ben yine diyorsanız bunu alın. Stanley hakkında sizi bilgilendirmek istedim ama rengini de benim çok hoşuma gitti. Termos Türkiye'den aldım ama bunu bir ay beklediğim için. Bir ay bekledim ama gördüğünüz gibi iyi pat pata sarılmıştı. Bayağı iyi hazırlanmıştı. Bu öyle değildi. Sadece kağıta göndermişlerdi. Altında barkodu vardı. Ben barkodu söktüm arkadaşlar. E, barkod kullanmak istemedim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Stanley hakkında bilgilendirmek istiyorum. Ama bunlar popüler kültürün değil. Gerçekten işe yarıyorlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.